Hakikaten haber kapağını okuyorsunuz, öyle değil mi? Ama durun. Önce haberimizi sunalım. Sonra neden böyle yazdığımızı çok daha iyi anlatacağız sizlere. otuz bir Mart sonrası biliyorsunuz yeni seçilen bazı belediye başkanları kendi listesinden meclise aldığı yol arkadaşları ile büyük gerilim yaşıyor. Kavgalar, gürültüler, sert tartışmalar, hatta olay darp boyutlarına kadar ulaştı. Takip ediyorsunuz öyle değil mi basını, yerel basını? Hatırlayın, Konak'ta geçtiğimiz aylarda Başkan Mutlu ile meclis üyelerinin arasındaki gerilimi ve çatışmayı okudunuz, gördünüz, izlediniz. Birbiri ardına açıklamalar yapıldı. Oldukça da sert bir biçimde yapıldı bu açıklamalar. Hatta meclis üyeleri meclis toplantısına, oturumuna katılmadılar. Menderes Belediyesi'nde durum farklı değil. Meclis üyeleri Belediye Başkanı İlkay Çiçek'e manifesto gibi bir açıklama yaptı, gönderdi. Mecliste sesler yükseldi, sert tartışmalar yaşandı, kavgalar, gürültüler oldu. Hatta darp olayı bile yaşandı takip ettiyseniz. Şimdi Karabağlar Belediyesi'nde aynı durum, aynı gerilim, aynı çatışma var. on bir meclis üyesi Başkan Kınay'ın antidemokratik bir yönetim anlayışına sahip olduğunu söylüyorlar. İstişare edemedikleri başkanın birkaç kişiyle belediyeyi yönettiğini anlatıyorlar. Kapı arkasında oldukça sert tartışmalar da yaşandığı iddia ediliyor, zaten söyleniyor. Bayraklı'da da hakeza durum farklı değil. Belediye Başkanı İrfan Önal'la meclis üyeleri arasında gerilim artık yüksek sesle konuşulmaya başlandı. Sebepse aynı. Onu söyleyeyim. Başkan istişare yapmıyor. Etrafındaki birkaç kişiyle belediyeyi yönetiyor. Meclis üyelerini önemli konularda muhatap almıyor diyor. Bunlar bütün İzmirlilerin gözü önünde oluyor, bitiyor ve basına yansıyor. Asıl önemli konu şu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir'deki en yetkili ismi, genel merkezi, genel başkanı temsil eden isim Şenol Aslanoğlu ne yapıyor? Nerede? Yani gören var mı? Bir müdahalesini, bir açıklamasını okuyan, izleyen, duyan var mı? Tarafsız kalıyor. Hiçbir şeye karışmıyor. Neden? İlçelerde belediye başkanları kendi listesinden seçilen meclis üyeleri arasında problem yaşandı, yaşanan ilçelere bir müdahalesini gördünüz mü? Yani göstermelik olarak yaptıklarından bahsetmiyorum. Olayın çözüldüğünü duyan var mı? Giderek artıyor. Nereye gidecek bu işin sonu? Olan İzmir'e oluyor. Bence Sayın Şenol Aslanoğlu, siz İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlığını yapamıyorsunuz. Bu benim görüşüm. Çünkü ben yaklaşık otuz yıllık meslek hayatımda İzmir'de doğdum, büyüdüm. Sürekli siyasilerle istişare halinde olduk. Mesleğimiz icabı. İzmir'i hiç böyle görmedim. Hiç böyle görmedim İzmir'i. Yani bu yüzden dolayı kötü bir insan olduğunuz anlamına gelmiyor bu. Ama Şenol Aslanoğlu diye Google'a yazdığınızda hangi haberler çıkıyor siz de biliyorsunuz. Ve belediyelerin durumunu görüyorsunuz. Ve burada hesabı verecek olan belediye başkanı değil aslında. Hesabı verecek olan o ilin partisinin en yetkili ismi. Yani siz, yani il başkanı. Neredesiniz siz?